Merhabalar.
Merhabalar.
KODDATA İş Ortakları Toplantısı nasıl buldunuz?
Gayet verimli, akıcı bir toplantı oluyor. Çok iyi bilgilendiriliyoruz. Teknik özellikle olan yeni ürünler görüyoruz. Çok memnun kaldık. İnşallah hem KODDATA için hem bizim için hayırlısı olur.
E, güzel buldum. Bayağı olumlu yani her açıdan. E, özellikle T S C'ler, newland terminaller olsun. Bayağı bilgilendiriyorlar bizi. Bu konuda gayet başarılılar.
Ben çok verimli toplantı olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben hem sektörde yeniyim, ürünleri tanıma imkanım oldu. Hem network geliştirme açısından çok faydalı oldu. Aynı zamanda burada ürünleri de canlı olarak görüp test etmemiz bizim için çok iyi oldu. E, emeklerine sağlık diyorum.
Mükemmel, çok güzel. KODDATA için daha hayırlısı olacak, daha iyisi de olacak. Temennisinde bulunuyorum. Şu ana kadar harika gidiyor.
Yıllardır yapılmayan özlediğimiz bir toplantıydı. Eski dostlarla, eski arkadaşlarla ve yeni teknolojiyle burada buluşmak bizim adımıza çok güzel, çok özeldi. Yapımda ve yayında emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Gayet güzel, iyi bir birliktelik oldu. Dinamik arkadaşlar, ekip sağlam. Buradaki tüm arkadaşlarımızla, iş ortakları olarak da herkesi tanıyoruz. Herkes birbirini tanıyor. Aile ortamı gibi hissettik. Buradaki enerji hakikaten gün itibariyle de gayet pozitif bir enerji aldık. Gayet başarılı, gayet güzel bir toplantı oldu.
Çok iyi, çok profesyonel, çok güzel, verimli bir toplantı geçiriyoruz. Devamlılığını bekliyoruz.
KODDATA İş Ortakları Toplantısı gerçekten herkesin çok verimli olduğunu düşünüyorum. Buradaki yeni teknolojiler, firmaların sunumları, cihazlar, barkod yazıcılar hepsi hakkında çok detaylı bir bilgi sahibi olduk. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Gayet verimli, güzel bir gündü. İş ortaklarının bir araya gelmiş olması bizim için de çok güzel oldu. Bir sürü insanla, bir sürü iş ortaklarıyla bir araya geldik. Hem tanışmak, network genişletmek açısından da gayet verimliydi.
Daha önce tanıdığımız bir firma zaten, çalıştığımız bir firma ve bizi davet ettikleri için onlara çok teşekkür ediyoruz. Gayet başarılı. Yeni ürünleri tanıdık, farklı markaları gördük. Bu nedenle gayet başarılı geçtiğine inanıyorum. Zaten devam ediyor toplantı.
Çok verimli buldum. İyi ki gelmişim diyorum açıkçası. Teşekkür ederim davet edenlere de. Sağ olsunlar.
Gayet verimli buldum. Serkan Bey'in, Oğuz Bey'in toplantıları, daha doğrusu sunumları gerçekten güzeldi, etkileyiciydi. Umarım bir sonraki toplantılarda da yine gelmek nasip olur. Sonraki toplantılarda görüşmek üzere diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.